Merhabalar boğalar, yükselen boğalar ve ay burcu boğa olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım herkes iyidir, umarım herkesin keyfi yerindedir. Şimdi sizinle Alev destesiyle beraber bir okuma gerçekleştireceğiz. Umarım güzel gelişmeler olur hepimiz için. Çünkü Alev destesiyle okuma gerçekleştirmek hiç kolay değil. Neden böyle söylüyorum? Ex partner çıkabilir, yeni bir insan gelebilir ya da hayatında hiç kimse yoksa bu konuyla ilgili de bir açıklama verebilir. Yani aslında Alev destesi bize çok şey anlatmış oluyor. Şimdi Alev destesi okumasında 3 tane kart seçiyorum. Ve bu 3 karttan sonra Boğa, yükselen boğa ve Ay burcu ya da Venüs'ü boğa olan arkadaşlarımın okumasını gerçekleştirmiş oluyorum. Şimdi boğalar, bakalım neyi öğrenmeniz gerekiyor bu dönemde. Aile kartı geldi, çok güzel. Aile kartı geldiğinde hep şu şekilde anlatırım ben. Ailede güzel bir gelişme olabilir. Aile içerisinde bir durumun daha iyiye gideceğini öğreniyor olabilirsin. Ya da ailevi mevzularla ilgili bazı düğümlerin çözülmesi anlamına geliyor. Ve arkadaşlar, Alev destesinde aile kartı boğa burçları için ne anlama gelir diye baktığımda senin için bir şeyler değişiyor. Aile bireyleri gündemde olabilir. Burada ben ama kötü bir şey görmüyorum. Yani sağlıksal anlamda değil de sanki böyle daha çok konuşmak, anlatmak, dinlemek, belki bunlarla ilgili ailevi meseleler, belki miras davası, belki maddi anlamda sevineceğin bir şey de olabilir, bilemiyorum. Aile bireylerinin gündemde çokça olması ve aile içi düzen değişikliğinin gündeme gelmesi. Şimdi arkadaşlar şöyle, aile geldiğinde ben biraz da bunun köklerle bağlantılı olduğunu düşünürüm. Çünkü aile, kökler, duygusal bağlar, bunlar çok önemli şeyler. Ve tarotta da tabii ki bir aile dizimi var, ailenin genetik kodları var, psikolojik anlamda da bazı sebepler var. Onlardan gelen DNA'larımız, travmalarımız var. Şimdi ben tarotta da bunu görebiliyorum zaten ama yine de aktarmam gerekirse aile olma isteği, yuva kurma isteği, aile içerisindeki bazı durum ve olaylar. Yine burada şimdi boğa burçları en çok ne ister? Güven ister, aidiyet ister, birine karşı bir adım atmak ister. Şöyle de olabilir. Atıyorum, biriyle tanışmışsındır ve bu biriyle artık ciddi bir ilişki olsun istiyorsundur. Artık takılmalık ilişkiler senin hoşuna gitmiyordur. Ya da biri olsun, tam olsun, yuva kuralım diye düşünüyor olabilirsin. Yine burada sevdiğin kişiyle kurduğun bağ çok çok önemli. Aile bireyleri, aile içine sokabilmek ya da mesela biriyle tanıştın, artık ailenle tanıştıracaksın.
Ya da biriyle görüşüyorsun, işler ciddiye binsin, ciddi olsun istiyorsun gibi gibi bir durum olabilir. Yine şu şekilde konuşmakta yarar var. Şimdi sen boğa olarak toprak elementindesin, yani toprak grubundasın. Bu ne demek? Ayakları yere basan ve güçlü, kuvvetli, köklü bir bağ istiyorsun anlamına geliyor. Aileyle ilgili konularda maddi ve manevi güçlü bir bağ kurduğunu ve burada da ailenden o bağı alabildiğini, o takviyeyi, o desteği alabildiğini görüyorum. Ben ailenin sana bu dönemde hem maddi hem manevi bir şekilde destek verebileceğini söylemek istiyorum. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse de biriyle tanışıp ciddi bir ilişki sürdürmek istiyorsun anlamına da gelebilir. Şöyle bir şey de olabilir. Bazen belki de sorumluluk alıyorsundur. Bak, ailevi mevzular, aile sorumluluğu, üst üste çok fazla sorumluluk aldığın bir dönemde olabilir diyebilirim. Yine maddi ve manevi durumlarla beraber köklerine dönüp kök araştırması yapabilirsin. Bak, aile ve şefkat, yok böyle bir şey ya. Şefkat de sevgidir, anne sevgisidir. Demek ki sen bu dönemde gerçekten bu konularla ilgili bir adım atmak istiyorsun. Çünkü şefkat de birine karşı, bir duruma karşı sevecen bir tavır sergilemek anlamına geliyor. Acıyarak ya da koruyarak sevme durumu ve anne şefkati anlamına geliyor. Güzel gelişmeler olsun. Ama ben burada sevgiyi, saygıyı, belki maddi, belki manevi her şeyi paylaştığını ve paylaşmayı istediğini de görüyorum. Üçüncü kartımda tasa. Şimdi arkadaşlar, ciddi bir ilişki ya da ailevi bazı meseleler gündeme geldi. Sonrasında şefkat kartıyla beraber sen ne yaptın? Sevecen bir tavır sergiledin, birini sevdin, birine hoşgörüyle yaklaştın ya da sevdiğin insanın seninle artık ciddi bir ilişki kurmasını istedin. Ama kaygılandığın, tasalandığın, üzerine düşünmek istediğin bir konu, bir durum söz konusu bak. Şimdi bu nedir? Tasa kartıyla beraber senin bazı konularla ilgili kaygılandığını gösteriyor. Tasalandığın, anksiyete, belki uykusuz geceler geçirdin ve kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı hep düşündüğün, gece kafanı koydun yastığa ve düşünmeye başladın. Böyle bir kriz anı olabilir. Üzüntü, endişe, tasalanmak gibi durumlar söz konusu. Yine bu noktada eğer çok düşündüğün bir konu karşına geliyorsa bunları da çözmeye çalışıyor olabilirsin. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi tasa kartı şefkat ve ailenin yanında geldiği için aile kurmak için ya da çok sevdiğin bir insanla ciddi bir ilişkiyi sürdürebilmek için tasalanman çok çok normal. Çünkü benim burada gördüğüm bir şeyler hızlıca gelişiyor ve ciddileşiyor. Ama sen bu ciddi ilişkinin içerisinde bazı kaygılar Bazı uykusuz durumlar, uykusuz geceler geçiriyor olabilirsin. Bu arada esnetiyor beni. Neden? Çünkü bence bu açılımda bir nazar, bir sıkıntı da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen telaşlanmayın ama kolay kolay ben açılımlarda esnemiyorum. Bunu da söylemiş olalım. Yani aslında boğa burçları bu dönemde biraz aidiyetle kurmak istiyor diyebiliriz. Yani aidiyet, maddi manevi güvence vesaire gibi. Bak, kontrol kartı geldi. Şimdi kontrol kartı birinin seni ya maddi ya manevi olarak kontrol etmesi anlamına geliyor. Tabii ki buradaki kontrol şöyle: düşüncelerinde ya da attığın adımlarda sürekli olarak bir insanın seni denetlediğini hissediyor olabilirsin. Yani iyi mi düşünsem, kötü mü düşünsem, o insan bana iyi mi geliyor, kötü mü geliyor ya da bu insan beni kontrol mü etmeye çalışıyor gibi düşündüğüm bir nokta olabilir. Karşı taraf seni denetlemeye çalışıyor. Yani hareketlerinde, eylemlerinde, psikolojik ya da duygusal anlamda bir şiddet oluyor olabilir. Ya da konuşmalarında hakaret ediyor olabilir. Ya da kıskanıyor olabilir. Yani bir denetleme durumunun olduğunu görüyorum burada ben. Ve sonrasında sakınma. Yani bir şeye karşı hani sakınan göze çöp batar derler ya. Seni çok sakınıyor. Senin gerçekten birilerine karşı kıskandığını düşünüyorum ben. Yani seni sakındığını, gerçekten gözü gibi sevdiğini, beğendiğini görüyorum. Peki bu noktada burada sakınıyor ama bu nasıl bir sakınma biliyor musun? Bence biraz boğucu bir sakınma. Yani çok romantik, çok böyle birazcık tatlı yönden bakmıyorum sanki ben buna. Çünkü kontrol demek aslında seni olumsuz anlamda da etkileyen bazı şeylerin başımıza gelmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla burada bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine kontrol mekanizmanı çıkarttığını, kontrol etmek istediğini ve her şeye hükmetmek isteyen bir insanla ya birliktesin ya da sen kontrol etme çabası içerisindesin demek istiyorum. Şimdi genel anlamda baktığımda bak kötü gelmiyor kartlar. Gayet iyi, sıkıntı yok ama bu aile, işte işlerin ciddileşmesi, aile içine o insanın girmesi ya da senin o insanı çok sevmen, şefkat kartıyla beraber güzel bir değişiklik olması hayatınla ilgili, tasalanmak, kaygılanmak, anksiyetel durumlar, uykusuz geceler geçirmek ama belki de kaygı hissettiğin durum karşı tarafın seni çok boğması ya da karşı tarafın seni kontrol altına almak istemesi, manipüle etmesi gibi gibi durumlarda olabilir mi diye sorgulamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu kartlar senin boğa burcu olarak dikkat etmen gereken tavsiye niteliğinde gelen kartlardı. Şu anlık enerji bu şekilde. Umarım Çok daha güzelleri gelir. Çünkü kaygılandıkça belki kontrol etme hevesin artıyordur. Kontrol etme enerjin artıyordur. Atıyorum çok iyi giden bir ilişkidir ama kaygı yaptıkça daha çok didikliyorsundur ve daha çok sorguluyorsundur ve bu da sana iyi gelmiyor da olabilir demek istiyorum. Şimdi alev destesinde kartlarım bu şekilde geldi. Bir de bir bakalım evet hayır destem sana ne söyleyecek? Evet hayır destemi bilen biliyor, bilmeyenler için tekrardan anlatıyorum. Sorduğun sorunun cevabı evet ya da hayır olmalı. Tek kelimelik bir cevap olmalı. Yani beni seviyor mu? X yerine girmeli miyim? Sınava girmeli miyim? Sınavı geçecek miyim? Yani evet ya da hayır. Mesela ne hissediyor diye sorulmaz arkadaşlar. Hissediyor mu diye sorulur. Seviyor mu diye sorulur. Tamam mı? Örneklerimi de verdim. Şimdi açıyorum. Önce yarım kalanı tamamla dedi. Şimdi bu kart geldiğinde demek ki senin önceden yarım bıraktığın bir iş, bir aşk, bir eğitim durumu söz konusu olabilir. Bu konuyla beraber de ilerlemen gereken, yapman gereken şeylerden ziyade şöyle arkaya dönüp bakıp geçmişte bıraktığın yarım kalan şeylerin üzerine konuşman gerektiğini düşünüyorum. O yüzden yarım kalan meseleleri tamamlıyorsun ve yarım kalanı tamamladıktan sonra tekrardan bir adım atman gerektiğini söylüyor sana. Bir tane daha seçelim mi? Görmeye çok yakınsın dedi. Umarım istediğin, dilediğin, almak istediğin mesaj çok çok güzel gelir. Çok iyi dileklerde bulunuyorum sana. Görmeye çok yakın olduğun, gözüne perde inen, belki de şu anda açılıyor o perde. Belki gerçekleri görüyorsun. Bence hakkında çok güzel şeyler olacak. Hayırlısı olsun diyelim. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum arkadaşlar. Soru danışmanlıklar hariç. Tekrardan burada benimle beraber olduğunuz için ve desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.